Mein Name ist Armin Meiwes. Ich habe einen Mann auf dessen Wunsch hin getötet, geschlachtet und gegessen.
dokuz Mart iki bin bir akşamı Almanya, Rodenburg. Ölü bir adam küvette yatıyor. üç saattir aynı yerde. Küvet kendi kanıyla dolu. Cinsel organı ve boğazı tamamen kesilmiş. Sağ, çok iğrenç. Bugün insanların birbirini gerçekten yediği bir platformun en karanlık ikilisini sizlerle beraber inceleyeceğiz. Abone olduysanız başlayalım. iki binlerin başında tüm iğrençlikleri barındıran ve özel fetişlere hitap eden birçok internet sitesi vardı. Bunlar tahmin edebileceğiniz üzere internetin dark web katmanlarında sıradan arama motorlarından ulaşılamayan sitelerdi. Bazıları oldukça ünleniyor ve bir süre sonra kapatılıyorlardı. İçlerinden bir tanesi oldukça popülerdi. Cannibal Cafe. Bu site yamyamlara hitap ediyordu. Yasal bir şekilde insan eti yemek isteyenlerin buluştuğu bir platformdu. Yıllardır kontrol edilemeyen pedofili ve vorarefilya vakaları internetin derin katmanlarında varlıklarını sürdürüyorlardı. Vorarefilya kişinin kendisinin veya başka birinin yenmesinden cinsel haz alması demek. Cannibal Cafe ise bu iki sapkınlığı da içeriyordu. Tabii ki site yöneticilerine bakarsanız sitede yazılan her şey hayal ürünüydü. İnsanlar tamamen fantezilerini yazıya döküyor ve birbirleriyle eğleniyorlardı. Peki gerçekten öyle miydi? iki bin bir yılının başlarında Frankie adında bir kullanıcı Cannibal Cafe'de bir paylaşım yaptı. İşte her şey burada başlamıştı. Bu siteyi web arşivde aratırsanız Frankie'nin başlattığı konuşmayı ve başlığa gelen cevapları görebilirsiniz. Arşivlere girdiğinizde sizi insanların hastalıklı istekleri, fantezileri ve iğrençlikleri karşılıyor. Video için yaptığım arşiv taraması sonucunda tam da istediğim gönderilere ulaşmıştım. Frankie adındaki kullanıcı bazen Almanca, bazen de İngilizce şekilde on sekiz yirmi beş yaş arası genç ve sağlıklı mısınız? Normal bir vücudun mu var? O zaman seni kesip etini yiyorum gibi şeyler yazmıştı. Başka bir gönderisinde ise ilanla ilgileniyorsanız yaş, boy ve tercihen bir fotoğrafınızı gönderin diye eklemişti. Frankie'nin gönderisi ilgi çekmeye başlayınca gönüllüler konuya akın etmeye başladı. Hepsi gerçek bir manyak bulduklarını düşünüp Frankie'ye sorular soruyorlardı. Bir kısmı ise işi ileri götürüp ona gerçekten de yenmek istiyorlar gibi mesaj atıp iş ciddiye binince geri adım atıyorlardı. Fakat içlerinden bir tanesi geri adım atmadı. Bernd Brandes. Adam Frankie'ye çok özel bir fetişi olduğunu söyledi ve bu birini yemek değildi. Bernd kendisinin yenmesini istiyordu ve bu kişinin Frank olması için ona adeta yalvarıyordu. Bernd sitede daha önce de yazılar yazmıştı. Hatta açtığı bir konu başlığı gerçek dişi yamyamlar aranıyor. Açıklama kısmında ise bu ilan role play'ciler için değil, Gerçekten insan eti yemek isteyen kadın yamyamlar içindir. Dişi yamyamlar tarafından yenmeyi ciddi olarak teklif ediyorum yazmıştı. Bir süre sonra ikili birbirleriyle mail yoluyla özel iletişim kurdular. Konuşma ilerledikçe Frankie'nin bir takma adı olduğu ortaya çıktı. Yamyam'ın gerçek adı Armin Meiwes'ti. Armin bir an önce görüşmek ve fetişlerini gerçekleştirmek istiyordu. dokuz Mart gecesi Bernd Armin'in evine doğru yola çıktı. Aklından ne geçirdiğini veya olacaklardan haberi olup olmadığını bilemiyoruz. Bernd zili çaldı. Kapı açılınca bir istekte bulundu. Bernd her şeyin baştan sona kameraya çekilmesini istiyordu. Armin bunun ilginç olacağını düşündü ve kabul etti. Kamera kayda girince Bernd'ün şok edici fetişi duyuldu. Armin'e kendisinin penisini ısırıp koparmasını ve yemesini teklif etti. Armin bunu heyecanla kabul edip ısırdı. Fakat başarısız oldu. Bunun üzerine penisi kesip tavada pişirdi ve baharatlarla marine ettikten sonra beraber yediler. Bu sırada Bernd yoğun kan kaybı yüzünden iyice halsizleşti ve baygınlık geçirdi. Armin onu banyoya taşıdıktan sonra ağrı kesici ve alkolle hazırladığı kokteyli içirdi ve o an sahne çok iğrençti. Küvette az önce kendi etini yemiş Bernd baygın halde yatıyordu. Fakat sahneyi daha da kötüleştirecek olan hamle daha gelmemişti. Armin sonunda Bernd'ün boğazını kesti ve onu alnından öperek ölüm uykusuna yolladı. Küvet kanla dolarken Armin üç saat boyunca Bernd'ün başında kitap okudu ve böylece Bernd'ün son isteği yerine gelmiş oldu. İşin ilginç tarafı Armin hiç kimseye rızası dışında bir şey yapmamıştı.
Nachdem er also nun äh, tot war und eben wollte ich dann den, den Kopf abtrennen, habe ihn dann an der Decke entsprechend aufgehangen und äh, dann äh, entsprechend diese Anleitung.
Sonraki günlerde Armin Bernd'ü parçalara ayırdı ve etlerini derin dondurucuda sakladı. Dondurucuda ölü bir fare, pizzalar ve Bernd'ün etleri vardı. Armin yaptığı her şeyi üzerindeki kamerayla kaydediyordu. Sonraki on ay boyunca Armin Bernd'ün toplam kırk dört kilo etini yedi. Adeta zafer kazanmış gibi hissediyordu. Zaferini kutlamak için ise arada bir kanibal kafeye girip yaptıklarını insanlara anlatıyordu. Armin Aralık iki bin ikiye kadar forumda ilan vermeye de devam etti. iki bin iki Eylül'ünde lütfen beni yiyin başlıklı konuya merhaba ben Almanya'dan Frankie, seni yiyeceğim. Bana boy ve kilonu söyle. Ayrıca bana bir resim gönder. Umarım çabuk gelirsin çünkü ben aç bir yamyamım yazmıştı. Aralık iki bin iki. Kanibal kafeye merak için giren bir üniversite öğrencisi Frankie'nin paylaşımlarını gördü. Bu adamın dedikleri gerçek olabilir miydi? Yazdıklarını biraz daha inceledikten sonra Frankie'nin paylaşımlarını tek tek yetkililere bildirdi. İhbarı inceleyen polislerin kanı donmuştu. Hemen eve bir baskın düzenlendi. Frankie kullanıcı adlı Armin Meiwes'in evinde yapılan aramalarda çok sayıda ceset parçası ve Bernd'i öldürüp parçalarken kaydettiği dört saatlik kaset bulundu. Rotenburg yamyamı için artık her şey bitmişti.
Fakat ortada bir sorun vardı. Tüm bu olanlar sırasında Armin kimseye zorla bir şey yapmamıştı. Bernd tamamen kendi iradesiyle öldürüp yenilmişti. Ayrıca o zamanlar Alman yasalarında yamyamlık diye bir suç yoktu. Ama Armin sonuçta bir insanı öldürmüş ve yemişti. Armin cinayeti zorla olmadan cinsel bir tatmin için işlediğini, ayrıca kimsenin bu duruma tekrar düşmemesi için bir biyografi yazacağını söyledi. Fakat çabaları sonuçsuz kaldı. Armin Meiwes otuz Ocak iki bin dört tarihinde sekiz yıl hapse mahkum edildi. Bir sene sonra ise Alman mahkemesi Armin'in cinsel tatmin için insan öldürme suçundan tekrar yargılanmasını istedi ve öyle de oldu. Yeniden yargılanma sırasında adli psikolog Armin'le görüşmeler yaptı ve sonunda hala insan eti yemeye istekli olduğu ifadesini verdi. Dava sonunda ise Armin ömür boyu hapis ile cezalandırıldı.
Kanibal Kafe ise kapatıldı fakat internetin derin katmanlarında yine karanlık ve kan dondurucu suçlar işlenmeye devam etti. İnternetin karanlık tarafları ile ilgili yapacağım diğer videolardan haberdar olmanız için kanala abone olup bildirim zilini de açmanızı öneririm. Ayrıca videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.